Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı biber dolması yapacağız. Ee, ortalama sekiz adet orta boy dolma biberimiz var. Ee, yüz elli gram kadar kıymamız var. Bir su bardağı pirincimiz var. iki yemek kaşığı salçamız, yarım yemek kaşığı da biber salçamız var. Ee, bir tutam maydanozumuz, bir adet domatesimiz, bir adet orta boy soğanımız, ee, yarım çay kaşığı karabiberimiz, e, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Şimdi soğanımızı doğramakla başlıyoruz. Size bir püf noktası vereyim. Eğer soğanın uç kısmını soyarken kesmezseniz soğanınız hiçbir şekilde dağılmaz. Çok rahat doğrarsınız. Soğanımızı doğradık arkadaşlar. Şimdi de domatesimizi küçük küçük doğrayacağız. Öncelikle kabuğunu soyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi maydanozlarımızı doğruyoruz.
Aa, şu an sana sponsoru gireceğiz abi. Dur ben bir çözerim onu. Bekle sen. Ararım ben sonra. Yok yok bir şey yapma canım.
Evet arkadaşlar, şimdi dolmamızın iç malzemesine geçiyoruz. Ee, bir su bardağı pirincimizi yıkıyoruz. Daha sonrasında kabımıza alıyoruz. yüz elli gram kıymamız. Daha sonrasında orta boy soğanımız. Bir adet domatesimiz. iki kaşık domates, yarım kaşık da biber salçamız. Bir tutam maydanozumuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Şimdi malzemelerimizi iyice yoğuracağız. Ee, bir de iç malzememize hafif yoğurduktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz.
Şimdi içimiz hazır. Dolmalarımızı dolduruyoruz. Dolmalarımızı doldururken içinde birazcık boşluk bırakıyoruz ki şiştiği zaman taşmasınlar. Yani şu şekilde içi olacak şekilde. Daha sonra bir adet domates kapatıyoruz içine. Şu şekilde. Ben dolma biberlerini biraz minik seçiyorum. Daha lezzetli oluyor. Hem kabukları çok ince oluyor.
Evet arkadaşlar, tenceremiz hazır. Şu şekilde. Şimdi bunun salçalı sosunu yapacağız. Dolmamızın sosu için malzemelerimizi sayıyoruz. bir yemek kaşığı salça, iki su bardağı su, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Dolmalarımızın üstü kapanmayacak şekilde suyumuzu ilave ettik. Şimdi ortalama kırk beş dakika pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi dolmamızı, dom, dolmamızı, dolmamızı ocağa alıyoruz. Önce yüksek ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısa alacağız. Arkadaşlar dolmamız kaynadı. Şimdi altını kısıyoruz. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. Hepinize afiyet olsun.